Merhaba, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir tane kart açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi epey bir kart var. Şöyle yapayım. Yani bunlardan bakacağız içlerinde ne var diye. Şimdi bir bakalım. Şu kartımızdan yine çıkıyor. Siz durdurup bakarsınız. Leon. Yine gene Leon falan. İşte böyle Poco. Bu arada bu kartları bana arkadaşım hediye etti. Ona bir şey hediye etmiştim. O yüzden. Yani gördüğünüz gibi bir sürü kart var. Kromatikler de var. Size hemen göstereyim mesela. Belli. Ondan sonra durun. Mesela şey, bunun adını unuttum, neydi? Neyse, Bibi. Şey Rosa. İşte bunun gibi şeyler, Frank falan. Siz durdurup bakarsınız. Yine aynı. Şimdi aynılarını almamaya çalışıyorum. O yüzden göstermiyorum. Frank yine. Şu karakterin adını çok bilmiyorum. Pam. Dynamike. Burada yine bir şeyler var. Falan. Bir de futbol kartları da var içlerinde. Mesela örnek veriyorum, Cristiano Ronaldo. Quaresma. Bunun gibi şeyler var. Neyse, ben devam edeyim. Önüme gelen karta bakıyorum. Byron. Squeak. Squeak. Ondan sonra durun, arıyorum. Bu sırada siz kartlara bakabilir. Neyse, Pokemon kartları da var içinde. Çok güçsüzlüğü olmasa da. Mesela neyse. Neyse. Edgar falan var. Ondan sonra yine Belle falan. Yani anlayacağınız bir sürü kart var. Şimdi biraz daha bakayım aralarında. Gene yine geldi.
Poco göstermiş olabilirim, bilmiyorum. Görünüyor mu? Evet. Poco. El Primo. Bunların hepsini bana arkadaşım hediye etti. Bak, bir tane futbolcu kartı Neymar. Ondan sonra neler neler var neler. Lo var. Görünmüyor tam. Lo var. İşte Baz var. Bazlama. Piper var. İşte böyle şeyler var. Az önce bir şey arıyorum şu an. Şu an bir şey arıyorum. Bo var. Az önce bir tane kart görmüştüm de. Neyse, şu an hepsini döktüğüm için göremiyorum. Neyse, Carl. Burada görmemişseniz yine göstereyim. Bir sürü kart var. Mr. P var. Mr. P. Sıkılıyorsanız geçebilirsiniz. Zaten bir sürü karakter var. Bunlardan bazılarından 2-3 tane var. O yüzden göstermemeye de çalışıyorum. Böyle mesela Nani var. Yanlış okumuyorum değil mi? Evet, Nani var. Yani bir sürü şey var da bilmiyorum. Yani o kadar fazla kart var ki aralarından çoğu aynı çıkıyor falan. Mesela Sprout var. Sprout. Herhalde doğru diyorumdur. Yani gibi gibi mesela burada böyle yine Bruno Fernandes falan. Osimhen. Çok gösteremedim. Osimhen. Fernand Mendy falan var. Ben az önce bir tane kart bulmuştum da biraz onu arıyorum. Ama çok bulamıyorum. Önüme gelen kartı alıyorum.
Yani çok isimlerini bilmesem de bazılarının yine de açıyorum. Arkadaşım bunları hediye etti. Tekrar göstermeme gerek olmadığını düşünüyorum. Durun. Anlıyorum ki şu kart daha içinde. Bakın mesela Tonali de var. Tonali. İşte biraz futbolcu kartlarından bir tane vardı. Da onları şu an bulamıyorum. Önüme gelen kartı gösteriyorum. Artık bende o kadar kafa dağıldı ki hangisini göstereceğim bilmiyorum. Mesela bu var. Adını çok, bunun kim olduğunu bilmiyorum. Mesela şu an başka bir şeyler arıyorum. Da çok da göremiyorum. Yani mesela şey var. Adını unuttum. Neyse. Adını bilenler. Mesela Pokemon kartı. Ben Pokemon kartlarının çok adını bilmiyorum. Haberiniz olsun. Gözüm bir de aynı zamanda şeye gidiyor böyle. Kartlardan bakacağım. He, galiba şuydu. Ve bakın Valencia var. Efsane bir kart. Şu an görmüyor olabilirsiniz. Mesela Valencia var. 315 rating. Onun dışında bakalım neler neler var. Bir sürü gösterdiğim kartlar elime geliyor. O yüzden gösteremiyorum size. Çok mesela örnek veriyorum. Ha, Stu Bey göstermiş olabilirim. Kafa yandı bende artık. Hani bilmiyorum. Kuşlar da ötüyor zaten. Başım da şişti. Şu var mesela Pokemon'lardan. Ben evet Pokemon'ları çok bilmiyorum. Devam. Falan bunlar hep gösterdiğim kartlar olduğu için yeni kartlar arıyorum ama çok bulamıyorum. Tabii ki bu karmaşanın içinde bulmam biraz zor zaten. Yani hep aynıları çıkıyor da diyebilirim. Çok farklı bir şey çıkmıyor bundan sonra. Ben biraz daha bakayım şuralara. Ona göre videoyu bitiririm.
Mesela daha çok Pokemon kartlarını falan göstermediğim için onları böyle gösteriyorum. Çünkü burada binlerce zaten şey kartı vardır. Ne mesela Colette, Colette. Evet, Colette. İşte böyle bulduklarımı alıyorum. Mesela yine bir tane Pokemon. Bunun adını da bilmiyorum. Üstlerinde de yazdığını çok düşünmüyorum. Bu. Başka yani çok değişik bir şey çıkmıyor. Yine bir şey de çıkmıyor. Mesela hep yine falan geliyor. Mike, Dynamike falan geliyor. Yani gösterdim mi artık bilmiyorum. Carl. Çok bilmiyorum gösterdim mi. Ama hepsini açmıyorum. Yani bazıları aynı çıkıyor. Hatta çoğu aynı çıkıyor diyeyim. Yani ona göre açıyorum, açmıyorum. Yani Barley. Barley. Ondan sonra El Primo'yu belki göstermişimdir. Yine göstereyim. İkincinin zararı olmaz. Bakıyorum. Yani çok bir şey göremedim. Bilmiyorum, acaba bitirsem mi? Ne? Mesela Colt var. Colt var. Evet, artık çok. Yine bir tane Pokemon. Bilmiyorum. Fazla da çok bir şey yok. Yani bilmiyorum. Varsa peki şu an kafam yandı. Belki şunu göstermişimdir ama yine de göstereyim. İşte böyle bir sürü şey var. Yani ayıklamıyorum da kalan kartları gördüğünüz gibi. Bütün her şeyi açtım sayılır. Fazla değişik karakter de gelmiyor zaten. Yani mesela Squeak var falan. Yani çok göremiyorum şu an. Neyse ben şu Pokemon kartlarına da bakayım. Yok, çok göremiyorum. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.